Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adana'mızın meşhur sıkmasını yapacağım arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamurum yoğurduktan sonra dinlenene kadar iç malzememi hazırlayacağım. Arkadaşlar kolum ağrıyor. Hamurumu elde yoğuramıyorum artık. Fizik tedavisi gördüm. Kolumda kas daralması var. Onun için sağ olsun çocuklar da bana hamur yoğurma makinesi alıp göndermişler. Şimdi ilk defa sizinle birlikte ben de ona deneyeceğim hamurumu. İnşallah güzel olur. İnsanın eli değmeyince içine sinmiyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Sağ olsun kızımla oğlum alıp göndermişler bana hediye. Şimdi sıkmamızın malzemesi için 6 su bardağı unumuz var arkadaşlar, koydum. Malzemelerimizi ekleyeyim. 1 su bardağından biraz eksik yoğurt. 1 çay bardağından biraz eksik yine sıvı yağımız var. Hamurumuzun daha gevrek olması için arkadaşlar biz böyle yaparız. Yağ, yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 bardağı da su koydum şuraya, bakarım artık. Ona göre ayarlarım. Şöyle suyumuzun da birazını dökeyim. Hamurumuz çok fazla ne sert ne yumuşak bir hamur olacak. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz çok güzel yoğruldu. Şimdi hamurumuz dinleninceye kadar ben de iç malzemesini hazırlayacağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar hamurum dinlenirken ben de bir taraftan peynirimi hazırladım. Peynirlerimi de buzluğa atmıştım. Karışık peynir var. Kalan peynirlerimden atıyorum buzluğa. Sıkma yapacağım zaman kullanıyorum. Şimdi 2 deste yeşil soğanım var. Bir deste nane maydanoz karışık. Çok az bir pul biber. İsteyen atar, isteyen atmaz arkadaşlar. Beyaz da güzel oluyor. Ben çok az bir atıyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar.
Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ döküyorum arkadaşlar iç malzememe sıkmanın. Şöyle karıştırayım. Şöyle bol yeşillikli, soğanlı, naneli, maydanozlu çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi nane, maydanoz, soğan güzel iyicene bir ovalıyorum bunları arkadaşlar. Peynirlerim de içinde iyice ezilsin. Fazla yağ koymadım arkadaşlar. Çok az, yarım çay bardağı kadar. Peynirlerim de yağlı olduğu için bir de hamurunu yağ koydum. Bir de sıkarken içine şey yapacağım. Tereyağıyla da yağlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkmamızın içi hazır. Şimdi de hamurunu bezeleyeceğim. Açarken görüşürüz. Hamurumuz da çok güzel yoğruldu. Dinlendi arkadaşlar. Şimdi bezelere ayırıyorum ben bunu. Biraz sıçradı, kısmetlisi geliyor. Şimdi beze yapıyorum arkadaşlar. Beze yaptıktan sonra görüşürüz tekrar. Gördüğünüz gibi hamurlarımızı bezeledim arkadaşlar. Şimdi birazdan açmaya başlayacağım. Arkadaşlar hamurumuz bezeledim, dinlendi. Şimdi açmaya başlıyorum. Sıkmalarımızın hamurunu. Ben birkaç tane açtım. Şimdi biraz da sizin yanınızda size göstererek açayım. Fazla ne ince ne kalın oluyor arkadaşlar sıkmanın. Çok ince yaparsanız kuru olur. Sarması biraz zor olur. Çok da kalın da olmayacak, ince de olmayacak. Hamurum da çok güzel olmuş. Yağla yoğurt da içinde olduğu için daha gevrek gevrek oluyor. Şunu kenara ocağımın yanına alıyorum hamurlarımı.
Arkadaşlar sıkmamızı pişirmeye başlıyorum. Şöyle çevire çevire pişireceğiz arkadaşlar. Yerimiz dar olduğu için pek rahat yapamıyoruz. Şimdi pişerken azıcık şöyle yağlıyoruz arkadaşlar son çevirmeden. Tereyağı, tereyağı ne varsa fark etmez. Azıcık daha yumuşak olsun diye. Bir tane daha hamur atayım ben hemen. Şöyle kenarına hemen iç malzememizden sürüp şöyle elimden sürüp yerleştireyim. Şöyle. Kenara üzerini kapatıyoruz.
Şöyle pişerken birazcık biraz son şeyini kaldırmadan güzel bir yağ alıyoruz arkadaşlar. Biraz da domatesli sarıyoruz arkadaşlar. Eşim domatesliyi çok seviyor. Azıcık domates doğradık. Şöyle. Son sıkmamızı da pişiriyorum arkadaşlar. Sıkmamız böyle oluyor. Şöyle bol yağlı. Ocağımızın altını kapatıyor. Şimdi son sıkmamızı sarıyorum. Peynirin biraz yağlı olduğu için arkadaşlar sürmesi zor oluyor biraz. Sıkmamızın son hali arkadaşlar. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bildirim zillerinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle istersen bir de böyle şöyle bir bölüm şöyle domatesli olanmış. Eşim domatesli sevdiği için ona birkaç tane domatesli yaptım. İyi akşamlar.